Son dakika, kripto piyasasında büyük bir sarsıntı yaşandı. Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'ler sert şekilde değer kaybetti. Neden mi? ABD Başkanı Donald Trump, Çin'e karşı %100 ek gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Bu karar, küresel ticaret gerilimini yeniden tırmandırdı ve yatırımcılar riskli varlıklardan uzaklaştı. Bitcoin kısa sürede %9'a yakın düşerek 104 bin dolara kadar indi. Ethereum ise %6 değer kaybederek 3500 dolar seviyesini gördü. BNB, XRP, Solana, Dogecoin ve Avax gibi altcoin'ler de zincirleme etkiyle düştü. Piyasa şu an toparlanmaya çalışsa da belirsizlik sürüyor. Analistler, eğer gümrük krizi derinleşirse düşüşün devam edebileceğini söylüyor. Yani kripto yatırımcıları için önümüzdeki günler oldukça kritik.